Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Roblox oynuyoruz.
Evet, yanımda birisi var. Yani birisi derken Duru. Şimdi arkadaşlar bugün Duru'yla ne yapacağız?
Roblox oynuyoruz.
Roblox'ta ne yapacağız?
Brookhaven oynayacağız.
Evet. <laughs> Şimdi hadi bakalım geçelim. Ee, arkadaşlar şimdi böyle e, buraya bunu gireceğiz hemen. Yani anlaması yok bunu. Şimdi tıklayalım bakalım, hemen gireceğiz.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar bugün belki eğlenebiliriz. İnşallah gitmez. Kardeş değiliz ki. Hadi açıl. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar bu karakteri e, Duru ile beraber yaptık. Yani Duru yaptı, ben yapmadım. <laughs> Hadi bakalım.
Beğendiyseniz belirtin.
Evet, ben unuttum. Şimdi karakterimizi değiştirelim mi? Bunu yapınca da böyle bir karakter çıkıyor. Ben sana başka bir karakter göstereyim. Çok güzel bir karakter.
Göster mi?
Tamam, göstereceğim. Çok güzel bir karakter göstereceğim sana. Güzel mi? Hello Kitty mi?
Hadi ama çok çocuksu olmasın bak.
Çocuk, hiç çocuk değil benim karakterlerim. Ya açılsın da bir açılmıyor. Arkadaşlar ya, sizin internetiniz çekiyor mu? Neyse ya, bu e, boş verin arkadaşlar ya. Şimdi eve bakalım mı?
Arkadaşlara gizli geçitleri gösterelim mi?
Ya da size bir şey söyleyeceğiz arkadaşlar. Bugün her şeyden şaka yaptık. Ay! Tövbe estağfurullah. Neyse. Şimdi arkadaşlar bugün buraya da gizli geçitleri gösterelim arkadaşlar. Olur mu? Olur mu?
Olur.
Tamam. Şimdi ay ses geliyor.
Evet.
Neyse. Şimdi Brookhaven'da arkadaşlara şeylerimizi göstereceğiz ve oy şu tatlılığa bakın. Şöyle yavaş yavaş gidelim mi ya? Çok, arkadaşlar sıkılır belki.
Gidelim.
Ne biliriz. Hadi bakalım. Burada atlayalım bence.
Abi.
Hadi hoppa. Merak etmeyin arkadaşlar. Hani gizli geçit gösterecektiniz derseniz tabii ki de göstereceğiz. Sadece atladık. Ve buraya geliyoruz ve buradan buradan böyle bir yere geliyoruz. Bunu belki bunu Roblox'ta eskiden oynayanların hepsi bilir herhalde. Ben de biliyorum tabii. Ama Duru Roblox'ta eskiden oynadığı için çok bir şey bilmiyor. Ben de ona bugün öğreteceğiz. Ve hep beraber Duru'ya öğreteceğiz. Ve ben de size öğreteceğim arkadaşlar.
Buradan da gülme krizine girdik. Buradan bankaya geliyorum. Ay banka diyorum ya. Ay kız neden gülüyor? Ay bu da gülüyor arkadaşlar. Gülme krizine girdi. Ay. <laughs> Bu da gülüyor. Neyse. Oo, kaçırıyorduk. Bir tane daha gizli geçit vardı. Ama inşallah açılır. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemeyi unuttum ben arkadaşlar. Bakın o, o gittiğimiz gizli geçitte ne vardı biliyor musunuz? Duru bana anlattı. O, o biliyormuş. E, Duru mu anlatsın ben mi anlatayım? Duru söylesin hadi.
Sen anlat.
Tamam hadi ben söyleyeyim. Arkadaşlar bakın o gizli geçiti. Şimdi tamam altı iniyoruz ama oralarda bir duvarlarda gizli geçit varmış. O gizli geçitten girdiğimizde yani gizli geçitten girdiğimizde bilgisayarım, ay tabletimiz virüs kapıyormuş. Ve o yüzden de orayı kapattılar. Yani kilitlediler orayı. Ve artık giremiyoruz. İsterseniz size de bir göz atalım değil mi?
Evet.
Gösterelim herkese arkadaşlar. Ve sonra da ben hemen e, videoyu durdurup ev yapıp gelelim, olur mu?
Olur.
Tamam. Duru da girebiliriz ama aslında Roblox'u açamıyoruz. V P N'den girmeye çalıştık, açamadık. Şimdi ay ben nereye giriyorum? Ay neredeydi o geçit ya?
İleride.
Heh, buradaydı. Şimdi gelin gö- göstereyim arkadaşlar size. Bu arada kusura bakmayın öksürüyorum. Bakın şimdi tıklıyorum ha, buraya tıklıyorum ha. Bakın buraya tıklıyorum. Bakın basıyorum basıyorum olmuyor. Yemin ederim basıyorum. Vallahi basıyorum arkadaşlar bakın. Tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. Demek burayı kapatmışlar. Em, em, Roblox kapanmadan önce burası tabii ki de açıktı. Ben buraya girmiştim de hiç hatırlamıyorum. Neyse şimdi buradan çıkalım olur mu?
Olur.
Tamam. Ayşe ben Roblox.
Bak, diğer bir gizli geçidi gösterelim bence metrodaki.
Evet. Ya ama metrodaki gizli geçitleri bazıları biliyor bazıları bilmiyor.
Bilmeyenler için gösterelim bize.
Tamam. Ay güm taşı üzerime çarpacak. Ay açsana kapı. Ay şapşal kapı. Hadi. Oğlum hadi bak biz gireceğiz. Giremiyoruz. Şimdi bence bu sefer arabayla girelim. Bekle ben burada durayım hemen. Arkadaşlar şimdi e, araba aldık biz hemen. Zaten çok yakın. Tam şurası. Geldik. Ama çok yakındı zaten ya. Bunun neresinde arabayla gitmeyeceğiz? Tövbe estağfurullah. Ay arabaya da kilitlemedik ha, çalarlar. Ay tövbe estağfurullah poposunu sallıyor. <laughs> Bu gizli geçidi de belki herkes biliyordur. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bilmeyenlere gösteriyorum. Ben bilenlere göstermiyorum hiç. Bilenler de izlesin yine de olsun. Ama sakın ama sakın videonun sonrası, video bittikten sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın buraya geliyoruz. Bak burada böyle yapıyorsunuz ya, işte oraya geliyoruz. Neyse boş verin arkadaşlar. Ve çıkmak için bu yeşil düğmeye tıklıyoruz. Bilmeyenler için söylüyorum. Ay tıkladım.
Ay! Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar. Arkadaşlar biz bir dakikaya geliyoruz. Tamam mı? Size bir sürprizimiz var değil mi?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar şimdi biz Rockstar'a girdik. Rock, Rockstar, ay, Rockstar işte. Bakın Rockstar. Rockstar, Rock, Rockstar falan işte. İşte Rockstar'a işte. Şimdi arkadaşlar biz burada üstümüzü değiştirip gelelim mi?
Evet.
Tamam, hemen geliyorum. Bankayı soymuş. Şimdi arkadaşlar biz böyle üstümüzü yaptık. İstiyorsanız sizlere gösteririm. Böyle bir ama rengi rengi uymadı. Renginde, renginde bir şey olmaz ya. Şimdi ev yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada herkes için söylüyorum. Ama bu, bu dünya Amerika'ya benziyor mu? Onu soracağım. Bu dünya Amerika'ya benziyor diyenlere kanallarını bir beğeni atacağım. Kaç beğeni isterseniz yorumlara yazmayacaksınız tabi. Ben söylüyorum. yirmi beğeni atacağım sizlere. Değil mi?
Evet.
Bütün videolarınıza bir tane beğeni atacağım. yirmi olana kadar beğeni atacağım arkadaşlar. yirmi beğeni gelirse benim videomu da beğeni atarsınız. Lütfen ama. Arkadaşlar şimdi videoyu istiyorsanız kapatalım. Videomuz sona olsun değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman hepinize bay bay demeden önce arkadaşlar diğer videomda bütün hepsini göstereceğim. Gizli geçitleri. Hepinize bay bay.